Kanalıma hoş geldiniz. Bugün PKXD'de Upbo ile beraber sadece tek renk pembe pet takası yapacağız. Upbo'yun çok güzel petleri var ve binek parlak unicorn'u var diye biliyorum. Bakalım verecek mi bize? Ve bakalım bu takasla kim daha kârda olacak? Hazırsanız abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba, Upbo var yanımızda.
Hoş geldin. Hoş geldin Upboy.
Hoş geldin.
Arkadaşlar Upboy bizimle şu anda. Hoş geldin diyoruz Upboy.
Evet. Merhaba, nasılsın diyelim arkadaşlar, nasılsın? Allah'ım yarabbim. Bugün Upbo'yla çok güzel bir pet takası yapacağız.
Hem de pes pembe. Bakalım masmavi saçlı bu arkadaşımız pembe pet takası yaparken nasıl olacak?
Evet, ayrıca arkadaşlar pembe pet takası öyle yapılmıyor. Yani sıradan yapılmıyor.
Evet arkadaşlar.
Böyle yapılıyor. O yüzden herkes pembe olmalı arkadaşlar.
Evet.
O yüzden biz Upbo'ya ne diyoruz?
Pembe kıyafetler. O zaman Upbo'yu pembe giyindirip gelelim Özgü.
Pembe. Biz de giyinelim. O zaman pes pembe olup geliyoruz. Ve bu yok.
Aa.
Bu adam nereye?
Özgü?
Ah.
Upbo'yla...
Ha. Böyle.
Upboy? Nerede? Ay saklı. Aa, inanamıyorum. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Çok tatlı bu adam, çok tatlı.
Ev hayvanım seni sevince Maya'nın çok hoşuna gitti arkadaşlar.
Ya çok güzel oldu. Ya Upboy.
Stilini seviyorum diyor.
Arkadaşlar Upboy böyle daha güzel olmadı mı sizce de?
Evet, bence çok daha tatlı oldu. Stilini seviyorum. Ben de senin stilini seviyorum.
Yakışıklığına yakışıklı katma.
Evet, şimdi o zaman başlayalım mı?
Hadi bakalım başlayalım.
Herkes hazır mı? Hangi sadık dostu istiyorsun diyor. Biliyor değil mi sadece pembe renk yapacağım?
Evet.
Pembe.
Hadi bakalım.
O zaman dur ben koyayım ilk.
Sadece pembe arkadaş.
Şimdi ben güzel pet. O tilki kiti koyacağım.
Oo bak seninki çok çok güzel.
Güzel mi?
Seninki bayağı iyi. Hadi bakalım Upboy ne koyacak? Aa.
<laughs> Beğenmedi mi?
Ha onda var. Tamam o zaman değiştir. Değiştir bakalım. Arkadaşlar o botu mu koysa?
Başlangıcı fotoyla yapıyorum.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ne ya?
Boy.
Upboy. Granül şeker domuzu ne ya? Bir dakika ya.
Boy. Tam ayıp olmasın da yani.
Boy. Olsun Özgü. Ayıp olsun.
Botu.
Nadir diyor.
Bir dakika ya, Boto yaygın yazıyor diye beğenmedi mi? <laughs>
Beğenmedi galiba arkadaşlar. Ya Boto efsane. Çok beğendim. Kabul edelim o zaman, ne yapalım yani. <laughs> Çok tatlı değil mi domuz?
Neyse.
Ben domuzları çok severim bu arada.
Olsun. Upbo'ya Boto feda olsun.
Evet. Oh!
Ay ya canım ya. Upbo'ya Boto'muz feda olsun. Upbo Türkiye'de bayağı iyi Boto ha.
Ya evet.
Zor bulunuyor Boto ha.
Yurt dışında yaygın herhalde.
Hediye verdim. Herhalde.
Biraz.
Neyse. Arkadaşlar bunlar çok değerli. Çünkü bunlara Upboy verdi.
Evet. Evet. Adlarını boy mu koysak?
Hayır Özgü dur. Dur şimdi ama daha var ya.
Çıkarıyoruz, bekle. Ne verdi bana?
Aa, granül şeker domuzu.
Güneş domuzu mu yap?
Granül şeker domuzu verdi.
Boto, boto. Pembe boto verdi.
Boto değil be o. Blob.
Şey.
Tamam. İyi, Upbo yaz. Damgalayalım da belli olsun Upbo'yu verdi.
Gracias, gracias yazayım mı?
Arkadaşlar Upbo'yla daha fazla video gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın. Şimdi bu adam çok tatlı.
Bu arada verdiği blok arkasından ne çıkarıyor?
Vay çok güzel.
Daha önce hiç çıkardığını görmemiştim bu arada.
Vay bayağı güzel. Upbo'yu verince daha değerli oldu. <laughs>
Çok güzel. I love Turkey diyor.
Aa bu arada Upboy o peti çıkarmayı başaran YouTuber'lardan, nadir kreatörlerden bir tanesi.
Hangi petime ya?
Şey unicorn, parlak unicorn desene, parlak unicorn'unu çıkarsın.
Oo, bu zor diyor.
Zor mu diyor?
Zor diyor.
Göstermek istemiyor. Alacağız sandı tabii. Tabii isteyeceğiz sandı. Niye isteyelim? Bak diyor. Ha dur. Çıkarıyor. Ha tamam çıkarıyor. Çıkarıyor arkadaşlar. Vermek istemiyor. Ya I love Türkiye yazmış.
Ya.
Türkiye'yi seviyor arkadaşlar. Upboy da çok. Vay vay vay. Bayağı güzel. Arkadaşlar Upboy bu peti bayağı bir zor çıkarmış gerçekten.
Tebrikler diyeceğim yani. Tebrikler, gerçekten çok zor. Bayağı zor. Bu zor.
Çok güzel ama.
Benim 3700 elmasım gitti. Yine çıkaramadım.
Vay vay vay.
Evet, çok havalısın ya.
Çok güzel. Ay pembe pembe de ne kadar güzel yakıştı değil mi?
Evet ya.
Harika. Evet o zaman biz devam edelim. O peti unutuyoruz diyor. O peti vermiyor.
Tamam, evet, zaten vermesin.
Tamam. Aa ne değil mi versen?
Yok ya.
Yok güzel petlerden.
Evet.
Güzel petlerden çekmiyor.
Bir dakika, ben biraz...
Parlak süt kutusu koysan ne koyar acaba?
Aa, hayır. Yeni gelen ayıcıklardan vereceğim ben.
Parlak süt kutusu koy.
Koyayım.
Hadi. Şuraya parlak yazsanız süt, süt yaz, süt. Süt yazınca çıkıyor.
Bak.
Oo.
Bakalım.
<gasps>
Bu ne? Flamingo Özgü ya. Parlak desen de o tanrım diyor ya.
O tanrım diyor.
Dilin tutuldu değil mi? Ya. <laughs>
Çok
Ya. Sen, o da çok parlak koştu ama.
Sen de çok parlak diyeceğim, ayıp olacak. <laughs> Ayıp olacak.
Olmayacak. Olsun Özgü. Ayıp olsun.
<laughs> O zaman kabul ediyorum.
Ne kabul edeceksin Özgü? Bir dakika ya. Aa, kabul etti.
Ediyorum Maya.
Neyse bir dahakine biz.
Reddedecek halim yok ya Maya.
Neyse. Parlak sıkısı.
Biz de flamingoyu çıkaralım.
Aa, bir dakika kabul etmiyor ben mi? Ha tamam. Arkadaşlar flamingo ve şeker tavşanı aldık.
<laughs> Maya beğenmedin mi?
Çok beğendim. Allah kahretmesin, peti kaybettik. Arkadaşlar. Ay süt kutumuz gitti. Ay çok zor çıkmıştı o.
Sen Maya diğerini çıkarırsan bir de bunu mu vermiştin?
Ha?
Hah.
Nerede flamingomuz? Vay bak bak. Parlaklık saçıyor arkasından.
Ne güzel de parlıyor ama.
Ama bak Uppo'ya ne kadar da güzel yakıştı.
Evet.
Ya uyurken çok sevimli görünüyor diyor.
Evet. Çok sevdi arkadaşlar. Upboy parlak süt kutusunu çok seviyor.
Evet. Parlak kutusunu da biz verdik Uppo'ya.
Evet.
İnşallah yoktur onda değil mi? Var mıdır? Aa, Uppo'yu bütün petleri parlak yapmayı başardı sanırım.
Fotoğraf çekilelim mi?
Hadi çekilelim. Uppo'yu pembe pembe şöyle bir ifşa edelim değil mi? Çek. Ay! Paylaşıyor mu?
Lütfen paylaşın.
Paylaş. Lütfen, lütfen. Paylaş. Hadi.
Paylaşıyor.
Paylaşıyor mu?
Evet.
Emin misin Özgür? Paylaş. Paylaş. Ne olur? Aa, paylaştı. Paylaşma problemimiz vardı bizim arkadaşlar.
Çok tatlı.
Etiketleyemedik tüh. Bu sefer Özgü. Aa bir dakika bekle diyor. Bu sefer biz dandik koyalım.
Evet.
Lütfen ya.
Tamam Maya.
Hemen koy. Anında koy.
Tamam Maya ya.
Tamam mı? Fili koy, fil koy.
Aa, benimle fotoğraf mı çekineceksin?
Ya
Dur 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 hemen çıkarayım, hemen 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 hemen.
ben çıkamayacağım. Ah, tamam korktum.
Gel. Gel buraya.
Ah, tamam.
Gel buraya baksana Maya.
Ha. Peynir.
Neyin peyniri lan?
Dur bekle.
Zeytin.
Bekle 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 dur. Ay bekle.
333. Özgü senin kalbin beni kapattı. Nasıl çıktık veri şey?
Kalp yapıyordu.
Çekmedi mi? Senin yüzünden vazgeçti. Ne kadar gıcık bir kalp yaptın.
Çek. Hadi çekelim.
Hadi çek ya.
Sen çek.
Çekiyordu. Peynir diyorduk biz. Ne oldu ona?
Peynir.
Demin peynir dedi.
Peynirli çörek. Ha çekiyor herhalde, bak oldu.
Ha.
Ha Maya çekiyor, bak oldu. Biz peynirli çörek.
Tüh, peynirli çörek derken çıktı. Neyse bak bir. Peynirli çöreğimiz çıkmış mı? Aa, o güzel yapmış.
Güzel. Evet.
Bizimki çok dandik kaldı.
Maya!
Aa, ben de çıktım.
Ekmek olarak.
Ekmeğim.
Keşke bizde bir emoji memoji bir şey.
Ya fren yazsaydım bari. Ayıp olmuş böyle. Çok beğendim.
Bu zor diyor, biliyorum.
Zor mu? Ha evet ya.
Şey diyor, unicorn.
Tamam onu istemiyoruz zaten.
Zor, evet.
Tamam istemiyoruz. Korkma, kabul et ya. Tamam. Önemli değil. Allah aşkına istemiyoruz. Tamam ölümü gör verme.
Bunu yapabilirsin diyor. Neyi ya?
Parlak sen de yapabilirsin.
Vazgeçme diyor.
Evet. Vazgeçmedik. 3000 elmasımız gitti vazgeçmeyince değil mi? Neyse. Olmayınca olmuyor.
Verme! Ver!
Verme! İstemiyoruz. Versen de almayız zaten. Keşke verse. Evet.
Alırız bu arada. <laughs> Tamam, ben şimdi çok güzel...
Tamam, şimdi yapıştır. Dondurma.
Ne bileyim.
Çilekli dondurma yapıştır. Tamam.
Bir tane daha vereceğim ya.
Hadi güzel. Hayır vermiyor Özgü.
Vereceğim Maya.
Bu bir dakika Özgü, biz süt kutusu koyduk parala.
Koskoca
Yani.
Pardon da.
Özgü tamam ne veriyor bak.
Bir dakika Maya. Ayıcık koyacağım.
Ay koyma bir şey.
Maya ayıcık koy.
Ay onu koy. Gel. İyi ki koymamışsın gördün mü?
Ayıcık koyacağım Maya ya.
Hadi al. Hadi al.
Olmaz.
Hadi al.
Ya ben böyle yapamam.
Al. Al. Al.
Ben Oppo'yu seviyorum.
Al Özgü ya. Al ne var? Hediye.
Hediye yok Maya.
Hediye o.
Hediye yok.
Ya tilki de var de bebek.
Aman tanrım. Ev hayvanı bu.
Vay. Beğenmedim.
Pembe.
Bu ne? Sarı mı? Pembe. Bir dakika.
Evet.
Bir dakika. Bu ne? Pembe.
Pembe.
Bizimki sarı mı ya? Pembe, kırmızı sandı herhalde.
Turuncu falan mı görünüyor acaba?
Allah Allah.
Ne verdi bize?
Tilki kiti bebek tilki kiti çıkar.
Tilki kiti değil ya. Of, ayıcık verdi Maya.
Bir de pembe ayıcık verdi.
Ya çok güzel. Bu arada bayağı beğendim. Ya bu acaba gerçekten pembe değil mi bu? Pembe değil mi? Neden öyle dedi ki? Pembe değil galiba.
Upboy'un saati vardı. Upboy'un saatini çıkaracağım arkadaşlar. Umarım Upboy'undur o. Yanlış şeyi çıkarmayayım da. Bir dakika. Upboy'un saati nerede? Eyvah. Acele bulmam gerekiyor. Buydu değil mi? Bu Upboy muydu? Evet. Bayıldım. Çok güzel. Arkadaşlar Upboy'un eşyaları o kadar güzel ve havalı ki bence siz de Upboy'un paketini alın, kaçırmayın. Çünkü gerçekten parasına değecek şeyler çıkarmış ve Upboy gerçekten çok kaliteli bir insan. Evet, şimdi Upboy'a tekrardan istek atıyorum. Bakalım bu sefer ne vereceğiz? Vereceğim. <laughs> Ya ben bu sefer Yama'ya 2 dakikalığına gittim. Ben Maya yokken ona güzel bir şeyler vermek istiyorum ama Maya benim bu kararımı eminim ki çok destekleyecektir. Yani Maya asla öyle şey düşünmez yani, ayırt edici, böyle kötü falan düşünmez. Neyse, evet tamam, çok mutlu olacak Maya. Angela'yı mı versem? Pembe mi bu? Hangi sadık dost istiyorsun? Herhangi bir şey verebilirsin, önemli değil. Şimdi Dalmaçyalı, parlak Dalmaçyalı'yı da koyacağım. Domuzu var, domuzu onu koyamam. Bir de gökkuşağı kış köpeğini koyacağım. Bunda pembeler var bu arada arkadaşlar. Pembeler çok var. Flamingo'yu verdi zaten. Flamingo çok güzel ama koyamam. Axolot'u koyacağım. Hayır. Hayır, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Maya yok. Bir dakika. Burada kim? Bir dakika. Bana hayır. Ne? Bana bu soru buldu.
Aa! Veriyor mu?
Şu anda yapamam diyor.
Ha.
Tamam.
Yapamaz tabii ki Özgür. Sana mı verecek? O kadar zor çıkarmış, sana mı verecek?
Ben de verecek sandım. Niye çıkarıyorsun Upboy?
Ay.
Senden onu beklemiyoruz ki biz. Gösterip geri çık.
Göster ama elletme, olur mu öyle?
Okey.
Bir dakika Özgü, ne okey? Bütün parlak petlerini verdi.
Sen yokken ben...
Onda var.
Bakın.
Ne sürprizi be?
Tamam Maya ya.
Ha herhalde çok şey oldu. Kötü oldu. Allah joker koy.
<laughs> Maya pembe yalnız, bizim pembe sadık dostlarımız. <laughs> O burada öğrettik sonunda. <gasps> Serçe mi o? Serçe veriyor. Serçe.
Serçe mi veriyor?
Allah'ım yarabbim.
Serçe, Sultan Papağanı. Bir dakika boy.
Pembe makav da veriyor.
Hep uçan şeylerden gidiyoruz Özgü.
Serçe.
Kuşgillerden veriyor hep.
Çok.
Olur böyle.
Harika.
Ama bak bu pek sende yoktu parlak.
Ya gerek yok ya.
Bence de gerek yok. Hep sultan papağanı.
Maya.
Ay.
Teşekkürler. Ya boy.
Beğenmedim.
Evet ya, bizim verdiklerimizi de.
Ya Brezilya'da pek değerlerden çıkıyoruz bak.
Ha? Ay serçe çok güzel.
Aa, bakın arkadaşlar şunun sultan papağanı olduğuna bakmayın, o parlak.
Hepsi parlak. Ya çok tatlı görünüyor.
Parlağını çıkarsana bari Özgü.
Bir durmaya.
Ya aa, bu petin neresi değersiz ve arkasından çok güzel şeyler çıkarıyor.
Oha, çok güzel. Harika ya.
Baya güzel.
Vay. Vay.
Çıkar çıkar parlak damat yolunu.
Özgü yine koymuş. Kendine.
Ya! Bak hem de parlıyor. Özgüş gibi parlak, gördün mü?
Ya. Teşekkürler.
Sen de boy koysaydın.
Muhteşem. Ben koydum ya birincisini.
Aa, doğru. Ya çok güzel. Yalnız bu boy bütün parlak petleri çıkarmayı başardı, haberin var mı? Sen veriyorsun da sende kalmıyor.
Öyle mi Maya?
Onu ne yapacağız?
Vallahi mı?
Vallahi benden isteme, bende yok.
Şimdi Upboy ne yapacağız biliyor musun? En sevdiğin pembe peti çıkaracaksın.
Oo evet.
Kiracılara ev alma yolu açılıyor. Tamamen faizsiz, hiç fark ödemeden, isterseniz hiç peşinatsız beğendiğiniz evi alıp kiradan kurtulabilirsiniz. Kiracı olmayın. Kendi evinizin sahibi olun.
Evet.
Ama bunu en sevdiğin ne? Dur, en sevdiğin ne? Pembe.
En sevdiğin evcil hayvandı.
Pembe en sevdiğin ne? Ev hayvanı. Anlamadım. <laughs> Pembe ev hayvanı. En sevdiğin ne? Bak.
Ha, tamam. Ha dur çıkarıyor. Sen de çıkar. Beni çıkar.
Seni çıkaracağım zaten. Ne yapacağım gerizekalı.
Beni çıkar. Ya
Nasıl yani? Çok güzel.
çok güzel. Upboy'un en sevdiği pembe pet buymuş arkadaşlar.
Harika yok mu? Harika.
Vay, bayağı iyi.
Ama en sevdiğim çilek.
Çilek mi? Çilekler. Ben. Özgür dede bu. Ne yaptın? Rezil rüsva olduk.
En sevdiğim çilek.
Ha ayıp ya. Onun petini çıkarsak ya. Ne yapıyorsun Özgür?
Doğru.
Ay doğru.
En sevdiğim üzüm de üzüm de olsun. Ha? Düzelt Özgü çabuk. En sevdiğim şeftali de bu de. Hadi. Aa bak o da bunu. Özgü desene.
En sevdiğim çilek.
Bak iki tane çilek oldu. Yalancı yok, yalancı diyeceksin.
Arkadaş diyor. Muhteşem saçlarım mavi renkte.
Yok kahverengi seninki.
Onun saçı mavi ya.
Aa. Ya o zaman devam edelim hadi.
Maya bir dakika.
Ne?
Saçımı mavi yapacağım.
Saçın nasıl? Aa.
Annem bizim için bugün için yaptırmıştı.
Vay, görüyor musunuz arkadaşlar? Aynı olduk.
Aa saçı. Benimkini de tara.
Sen de tara, senin eli yok mu?
O tanrım diyor.
O zaman devam edelim hadi. İlk boy çıkarıyor. Bir pet çıkıyor ya. İlk şlap diye boy çıkarıyor.
Evet. Bu boyun bu arada tarzı harika arkadaşlar. <laughs> Çok güzel.
Evet ben de çok beğeniyorum. Boyun tarzı var.
Yeşilliği verelim.
Özgü pembe diyoruz ya.
Lady'yi verelim o zaman ya. Bunlar da gerekli değil zaten.
Ver. Evet bakalım ne koyacağım?
Pembe.
Pembe mi? Mor mu?
Var. Pembe.
Bizimki pembe ama. Çoğunluk pembe yani.
Ya işte.
Ya.
Ya.
Ayıcık koy.
Ben sana en değerli peti vereceğim. Şu pamukcuğumu da vermek istiyorum.
Aa! Çok tatlı. Bakalım başka ne verelim?
Aa, bir şey diyeyim mi?
Aa, ver. Tamam. Vay bak. Bak teklifimiz çok iyi ha.
Bayağı iyi.
Gördün mü?
Vay.
Şaşırdın ya.
Ya.
Hadi bir pams.
Beğendin mi boy?
Bir tane pams versen hepsi eder. Değil mi?
Maya.
Eder. Hatta etmez.
Maya ben bu krom uzaylı blobu bir daha nasıl çıkarıp binek yapacağım?
Tamam Özgü çıkarırız hayret bir şey. Hadi bakalım Mutlu ne veriyorsun? Baksana Özgü bakış at. Ya Mutlu hep yaygın da hep yaygından gidiyor ya.
Vay. Bakışa.
Efsanevi desene. Efsanevi ev hayvanı istiyorum de.
Evet. Efsanevi. Efsanevi.
Efsanevi.
Evet. Şimdi kabul ediyorum.
Ya o ne verdi?
Vay. Mor blok.
Mor.
Buz ejderhası mavi.
Ne diyor? Afil vermiş.
Arkadaşlar pembe pet takasımız kaldığımız yerden devam ediyor.
Devam ediyor arkadaşlar. Bütün değerli petlerin gittiğini ne düşünüyorsun? Üzülme. En azından o boyun petleri değil mi?
Buz ejderha nerede Vazigini?
Aa!
Verdiği şeyler kayboluyor. Bilemedim şimdi.
Ha.
Verdim ama. Vay, ay senin verdiğin çok güzel Özgü. <laughs>
Bu arada onun verdiği daha güzel.
Oo, bak arkasına ne çıkarıyor?
Bu. Bizi iyi bir takım oluruz diyor.
Ya zaten bak mavi takım kırmızı takımda Uppo ile aynı takımdaydım.
Evet. Sıfır yer çekimi değil mi o?
Evet ama öyle yazılmıyor. Jagueli de kırmızı takımdaydı, hatırlıyor musun?
Yer çekimi. Hatırladın mı?
Evet. Özgü yazma öyle ya, çekim botu verecek şimdi.
Of. Mavi diyeyim. Boş ver ya, ben konuşmuyorum.
Mavi istediğini sanacak.
Yer çekim botu koydu ya.
Gördün mü dedim sana. <laughs>
Ya o zaman biz de ne koyalım?
Arkadaşlar Translate'le arkadaş edinirsek 2019 peti versek ne yapar acaba?
Yeti. Verelim o zaman.
Ay bir tane varmış ya.
Verdim gitti.
Dur. Bak de. Bak de bari Özgü.
Bak.
Şaşırmayacaksa ne anlamı var vermemişsin. Bak. Dur. Bakıyor.
O tanrım.
Ya.
Köpek.
Köpek.
Ya.
Ya.
Evet.
Özgü.
Öyle işte Maya, herkes.
Bir dakika ya, 2019.
Hayat senin, sen benim toz pembe.
Nasıl pembe değil?
Toz pembe değil. Benim telefon kılıfım toz pembe.
Bir dakika Özgü, bir dakika, 2019 köpek.
Hayat toz pembe değil.
Ha tamam. Evet adil değil şimdi. Geri şey yap hadi. Koy geri onu. Aha işte hak ettiği değeri buldu. Oh, göz kırpan maymun. Evet ters gülen emoji tamam.
Biz de
Artık verebiliriz.
ah
Evet. Hey dostum diyor. <laughs> Ne demek istiyor? Pizza yiyelim evet diyor.
yiyelim.
Yiyelim. Hadi bakalım.
Ve ya vay.
Ve reddedecekti bu. Tüh be, kabul etti <laughs> arkadaşlar.
Teşekkür. Vay, yer çekimi botunu çıkaralım arkadaşlar.
Bak 2019 köpeği gitti, görüyor musun?
Bir durmaya ya.
Bir tane vardı Özgür.
Wow.
Neyse olsun olsun, yer çekim botumuz oldu.
<gasps> Arkasından çıkardığına bak.
Oo, güzelmiş bu yer çekim botu.
Havalı.
Vay bak. Bak gördün mü? Al sana. Al sana Özgü. İnanabiliyor musun diyor bak. Bak bak şimdi sağına soluna bak şimdi verdiğin köpeği. Tamam mı? Aa, bak şimdi sağına soluna inanabiliyor musun diyor. Arkadaşlar Upboy'un kanalına gidin. Aha da bu köpeği göstermezse benden olduyum 2019 köpeği diye.
Evet ya.
Sen ona video konusu verdin Özgü.
Öyle mi Maya?
Evet.
Hadi Upboy, savaşalım. Evet arkadaşlar, Upboy'la savaşıyoruz şu an.
Hadi Maya hamle yap. Maya. Lütfen kazan Maya. Maya kazan, tamam mı Maya? Maya geldiğinde şok olacak. Eyvah, Maya ölecek mi yoksa? Bu nasıl bir şey ya böyle? Hadi Maya. Hadi kızım. Hadi kızım. Saldırı diyor. Hah. Of çok iyi. Eyvah. Eyvah Maya, Allah kahretmesin. Maya kaybederse beni öldürür. Arkadaşlar Maya kaybediyor. Uppo'ya karşı Maya kaybediyor. İnanmıyorum Maya. Maya daha gelmedi. Neyse gelmesin daha iyi. Eyvah. Uppo'yu mu kazanacak ben mi? Allah arkadaşlar Maya'nın enerjisi çok azaldı bu arada. Eyvah. Bir şey söyleyeceğim. Maya ölürse gerçekten mahvolurum bu arada. Evet. Hadi Maya. Hadi kızım. Ay iyileştirdi lan. Petini iyileştirdi. Bir dakika. Bir dakika, ne yapacağım ben? Eyvah. Enerjimiz azaldı. Allah. Hayır ya. Evet. Oha, ikimizin de enerjisi çok az şu an. Hadi Maya. Hadi kızım. Hadi Maya. Hadi Maya. Az kaldı kızım. Şu anda bize saldırı yaparsa ölürüz bu arada. Eyvah. Savunma diyor ya. Allah kahretmesin. Tamam. Hadi. Bir bincik lütfen sen kazan. Hadi. Kazandık. Kazandık arkadaşlar. Ya Upboy. Sen kazandın Maya.
Ben kazandım.
2019 köpeğine karşı.
Vay be! Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Pams candır. Pams her yerde kazanıyor.
Tebrikler. Bu oyunda çok iyisin diyor.
Vay arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Uppo'ya geldiğin için
Geldiğin için çok teşekkür ederiz Upboy. Upboy'u Özgüç TV'de görmek çok mutluluk verici bence. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın.
kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Upboy teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Kapat.